Arkadaşlar bu videoyu Azerbaycanlı kişiler izliyorsa kral. Ama İsrailli kişiler izliyorsa mal. Bunun için gelmedim. Video çekmedim. Arkadaşlar bugün de şey yapacağız. Dün bir şey yapmıştım. Ne yaptığımı da hatırlamıyorum. Ne yapmıştım? Dün. Evet, dün Yunus Eren'i çağıracaktım. Misafirliktelermiş. Bugün de bir yere gittik. Yunus Eren'le oynayamadım. Yunus Eren'le oynayacaktım bugün ama bugün misafirle gitmediklerini biliyordum. Belliydi zaten. Ee, yarın güzel bir şey söyleyeceğim artık size. Yorumlarına yazsayız, yaz, yazdıysanız artık ben de yavaştan yatayım. Örtüyü de örteyim. Oh. Bakın bu da örtü. Bakın bu da annemin yastığı. Benim yastığım. Ve bu da düşme için yastıklar. Evet. Bu video çok uzun olacak. Mecburen. Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Ben bir yere gidip geliyorum. Bekleyin siz. Ben gelip geliyorum. Gelip geliyorum ne ya? Arkadaşlar beni bekleyin.
Senin için özel söylemek istediğim bir iki şey var. Birbirini seven iki insanın bu yarışmada birbirlerine karşı eğlenmesinin nedeni olurlar bilmiyoruz. Garip bir şekilde aynısını sen yaşıyorsun. Ee, Oğuzhan bu sene iki şampiyonluk bir finalde kaybetti. Kim bilir belki bir gün doğal hazırlıklı, istediğin kupayı alarak geri dönersin. Hayat bu. Birbirimize atmıyoruz. Sorun yok. Olmuyor. Büyük konuşmamak lazım dedik. Olsun ama kaçamıyoruz. İlk benle vedalaş, sonra da arkadaşlıkla vedalaşalım.
One, two, ka, ka, one, two, gam, gam, gam. Allah geldim. Çok uzun oldu biliyor musun video? Ama oh yatamıyorum da. Arkadaşlar size bir fotoğraf göstereceğim. Okulda yaptığımız fotoğraf. Çok güzel bir şey. İlk de de olabilir ama çok güzel. Arkadaşlar yine bakayım. Arkadaşlar geldim. Yarın okuldan sonra parka gidiyorum. Orada video çekecek miyim bilmiyorum. Belki çekebilirim. Bakın şuradaki metropolü almaya çalışıyorum ben. Oynamak için. Görürseniz like atın. Bay bay.